Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sahbihi ecmain emma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu değerli kardeşlerim. Değerli dostlar, değerli kardeşler. Peygamberimizin hayatı olsun, ashab-ı kiramın hayatı olsun, biz müminler için büyük ibretler ve anılar ortaya koymaktadır. Onların her birinin anılarında biz müminler için büyük bir kılavuzluk, örneklik söz konusudur. Değerli dostlarım, değerli kardeşlerim, Allah izin verirse sizlerle beraber inşallah Medine'ye yolculuk edeceğiz. Medine'de İslam davetçisi Musab İbni Umeyr'in Esad bin Zurare ile Medine'nin insanlarını ve gençlerini Allah'a nasıl davet ettiklerine hep beraber şahit olacağız. Değerli kardeşlerim, Allah Peygamberi aleyhissalatu vesselam Allah'tan aldığı risaleti hakkıyla insanlara, ashabına taşıdı, emaneti yerli yerince eda etti. Allah'ın dinini öğrenen Peygamber aleyhissalatu vesselam daha sonra bu dinin yükünü ashabının üzerine, omuzlarına yükledi. Ashab-ı kiram da hayatı boyunca bu dine sahip çıktı. Canını Allah yolunda feda etmekten geri kalmadı. Büyük çilelere ve zorluklara düçar oldular. İşte o davetçilerden, emaneti hakkıyla yerine getirenlerden biri olan, henüz genç yaşta annesinin bütün tuzaklarına, telkinlerine, tehditlerine rağmen kulak asmayarak İslam dinini seçen, Peygamber aleyhissalatü vesselamın safından, yanı başından ayrılmayan Musab İbni Umeyr'in davetçiliğine gidelim. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam onu Medine-i Münevvere'ye, Medine insanlarını ve gençlerini Allah'a davet etsin, Müslümanlara İslam'ı öğretsin, hakkıyla sünnete davet etsin diye Medine'ye göndermişti. Musab İbni Umeyr aldığı görevi hakkını yerine getirerek, Esad İbni Zurare'nin yanına giderek, onunla birlikte kalarak yerine getirdi. Esad'ın evine ikametgah eden Musab İbni Umeyr onunla birlikte Medine'nin sokaklarına çıkıyor, insanları Allah'a davet ediyordu. Gündüzleri ağaçların altında Medineli gençleri topluyor, onlara Kur'an'la yol gösteriyordu. Dikkat edin, Musab İbni Umeyr Medine'de Kur'an'la cihad etti kardeşlerim.
Çevresindeki insanlara ilişmedi, müşriklere dokunmadı, onlara hakaret etmedi, onlara küfretmedi, onlarla enerjisini geçirmedi. Gencecik insanlara, yeni Müslümanlara İslam dinini öğretti. Allah peygamberinin kendisine yüklediği misyon buydu. Çevresine çatmakla, ilişmekle, dokunmakla hayır bulacağına inanmıyordu. O tevhidi anlatıyor, İslam'a çağırıyor, Kur'an'la yol gösteriyor, peygamberin sünnetini onlara öğretiyordu. İşte bu gerçekleri görenler, doğruya sahip çıkanlar İslam'ı seçiyor. Her geçen gün İslam'ın nuru Mekke'yi, Medine'yi kuşatıyordu değerli kardeşlerim. İşte öyle bir gündü. Yine davet ettiği günlerden bir gündü. Musab İbni Umeyr Medine'de bir ağacın altında oturmuş, gençlere İslam'ı anlatıyor ve davet ediyordu. Kur'an okuyordu. Ancak uzaktan iki insan, Sa'd İbni Muaz ve Usayd İbni Hudeyr onları takip ediyordu. Sa'd o zamanlar müşrikti, Usayd gibi. Ve kavmin önde gelenlerindendi, sözü dinlenen bir insandı. Ve Sa'd İbni Muaz, Musab İbni Umeyr ve Esad İbni Zurare'nin davet yaptığını görünce hiddetlendi, gazaplandı. Usayd'e döndü, dedi ki, ya Usayd, git bunlara şunu söyle. Bizi kendi atalarımızla, putlarımızla baş başa bırakın. Sakın bizim gençlerimizin aklını, beynini yıkamayın. Derhal davetinizi burada terk edin. Bu sözü işiten Usayd hiddetle, gazapla, değerli kardeşlerim, kılıcını, zırhını kuşanarak ilerledi. Musab İbni Umeyr'in yanına doğru gidiyordu. Esad İbni Zurare Usayd'ı tanıdığı için Musab İbni Umeyr'in kulağına eğildi, şöyle dedi. Ya Musab, şu uzaktan gelen var ya, kavmin önde gelenlerindendir. Eğer o Müslüman olursa kavmi de hemen derhal Müslüman olur. Musab İbni Umeyr bu haberi işitir işitmez bir davetçiye yakışır bir üslup içerisinde bekledi. Ve Usayd İbni Hudeyr Musab İbni Umeyr'in yanına geldi. Değerli kardeşlerim, zırhını çöle, toprağa sapladı ve döndü. Musab İbni Umeyr'e şöyle dedi. Ya Musab, sen bizim kavmimizin gençlerini, beynini yıkıyorsun. Ya Esad İbni Zurare, sen de bizim kavmimizin akrabalarından olmasaydın senin hesabını görürdüm. Derhal buradan beni dinleyin ve ayrılın. Ve gençlerimizin aklını, beynini yıkamayın.
Bu sözü işiten Musab İbni Umeyr, katı ve sert mizaçlı olan Useyd'e yumuşak davrandı, merhametle yaklaştı, güzel bir sözle, "Ya Useyd, sana Kur'an okusam beni dinler misin?" dedi. Bunun üzerine Useyd, bu güzel yumuşak başlı olan davetçinin sözünü dinledi, reddetmedi. "Tamam Musab" dedi, "seni dinleyeyim" dedi. Musab İbni Umeyr başladı Kur'an okumaya. Allahu Ekber. Okudukça Useyd etkileniyordu. Kur'an'ın ayetleri katı, sert, mizaçlı o yüreğini bir anda yumuşatıyordu. Yumuşayan kalp Musab İbni Umeyr'in önünde şu kelimeyi söylüyordu. Ya Musab, siz Müslüman olmak için ne yaparsınız? Bana haber verir misin dedi. Bir anda Esad İbni Zurare sevindi. Zira Useyd Müslüman olacaktı. Müslümanların safına yeni bir yiğit katılacaktı. Musab İbni Umeyr sevinç içinde, kelime-i şehadet getirirsen ya Useyd, Müslüman olursun dedi. Ve Useyd, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu kelimesini getirdi. Ve bu kelimeyi getiren Useyd, şirkten arındı, Müslüman oldu. Kelime-i tevhidin sancaktarı oldu. Hayatı boyunca İslam'ın yolunda gitmekten geri kalmadı. Useyd'in Müslüman olması bir anda çevredeki genç Müslümanları da sevindirdi. Useyd, Musab İbni Umeyr'in yanından ayrıldı. Sa'd İbni Muaz'ın yanına doğru gitti. Sa'd uzaktan yüzüne baktı. Gittiği gibi dönmediğini anladı. Ve Sa'd, Useyd yaklaşıp da yanına gelince, durunca, "Ya Useyd, dediğimi söyledin mi? Emrettiğimi yerine getirdin mi?" dedi. Useyd de dedi ki, evet dedi. Ancak ben senin bu yaptığından mutmain olmadım. Ben kendi elimle onları cezalandıracağım dedi. Kararını verdi. Zırhını kuşandı, kılıcını aldı. Hiddetle, gazapla, sert bir mizaçla Musab İbni Umeyr'in yanına doğru gitti. Allahu Ekber. Bekleyelim neler olacak. Esad İbni Zurare uzaktan, değerli kardeşlerim, Sa'd İbni Muaz'ı görünce Musab İbni Umeyr'in kulağına eğildi. Ya Musab, bu uzaktan gelen kavmin önderidir. Sözü çok dinlenir. Eğer o Müslüman olursa kavmin tümü Müslüman olur. Ona yumuşak başlı ol dedi. Musab İbni Umeyr her zamanki güzelliği ve davet üslubuyla, merhametli tutumuyla sabretti.
Kur'an okuduğu bir esnada Sa'd İbni Muaz da hiddetle gelerek elindeki kılıcını ve zırhını çöle, toprağa saplayarak Sa'd İbni Muaz'a ve Esad İbni Zürare'ye dönerek şöyle dedi. Ya Esad, sen benim kavmimin akrabalarından olmasaydın seninle hesaplaşırdım. Ancak sana karışmayacağım. Sana gelince ya Musab İbni Umeyr, atalarımızın dinini karalamaktan, putlarımızı kötülemekten vazgeç ve gençlerimizin beyinlerini yıkama ya Musab. Burayı da hemen derhal terk et. Bu söz ağır bir sözdü, katı bir sözdü ve kalpleri kıran tehditvari bir sözdü. Ancak Musab İbni Umeyr bir davetçiye yakışan üslupla katılık göstermedi, sert davranmadı, merhametle, yumuşaklıkla, ona güzel bir üslupla ve şu ses tonunda seslendi. Ya Sa'd, sana Kur'an okusam beni dinler misin? Sonra kararını verirsin dedi. Ne yapmak istiyorsan sonra yapmak istediğini yaparsın dedi. Bu söz üzerine Sa'd İbni Muaz, tamam ya Musab dedi, seni dinleyeceğim dedi. Musab İbni Umeyr Kur'an okumaya başladı. Okuduğu ayetler kalbine tesir etmeye başladı. Kur'an okundukça onun ahengi, onun lafızları, onun mefhumu Sa'd İbni Muaz'ın kalbine, akıllarına, hücrelerine kadar derin derin süzüldü. Bir anda katı yürekli, sert bakışlı, tehditvari olan Sa'd İbni Muaz, Musab İbni Umeyr'i derhal Medine'den çık diye tehdit eden Sa'd İbni Muaz yumuşamaya başladı. Katı yürekli Sa'd İbni Muaz bir anda nurlandı, yüzü değişti ve şu güzel kelimeyi söyledi. Ya Musab, siz Müslüman olmak için ne yaparsınız? Öğretir misin, söyler misin? Esad İbni Zürare bir anda sevindi. Neden sevinmesin ki? İki tane akrabası, hem de genç yiğitler, gelecekte İslam'ın sancaktarları olacak olan yiğitler Müslüman olacaklardı. Bir anda sevinen Esad İbni Zürare ile beraber diğer gençler de sevindi. Her bir Allahu Ekber demeye başladı. Musab İbni Umeyr kelime-i tevhid getirmesini söyledi. Sa'd İbni Muaz o anda Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu dedi ve Müslüman oldu.
Musab İbni Umeyr davetçi yine bir başarıya imza attı. Merhametle, güzel bir üslupla Allah'ın dinine çağırdı. Ne Mekke'nin ne Medine'nin ulularına çattı. Ne Medine'de İslam düşmanlarının adını anarak onlara küfretti. Onlara ilişmedi, bulaşmadı. Ey gençler, dikkat edin. Ey gençler, çevrenizde insanlar şirkin içinde. Onlara davet götürün. Sağınıza solunuza küfretmekle, yöneticilere hakaret etmekle bu din yücelmez. Şeytana akşama kadar lanet okusak ecir alır mıyız? Peygamber aleyhissalatü vesselam ve ashabı Ebu Cehillere ve Ebu Leheblere lanet mi okudu? Küfür mü etti? Ey kardeşlerim, onlar tevhide davet etti. Sünnete davet etti. Yolunda cihad ettiler. Allah yolunda daveti bütün ücra köşelere dağıttılar, götürdüler. Bakınız Musab İbni Umeyr bu güzel üslubuyla, merhametli tutumuyla Sa'd İbni Muaz gibi, Usayd İbni Hudeyr gibi iki tane yiğidi Müslümanların safına kazandırdı. Ey kardeşim, ey genç Müslüman, sen kimi İslam'ın safına kazandırdın? Kimi namaza başlattın? Sa'd İbni Muaz yıllarca Allah yolunda cihad etti. İle-i kelimetullah sancağını yüklendi. Ve Allah yolunda şehit olmaktan da geri kalmadı. Mescitte Peygamber aleyhissalatu vesselamın dizinin dibi üzerinde, dizinin üzerinde canını verdi. Allahu Teala'ya hakkını değerli kardeşlerim yerli yerince ödedi. O Sa'd İbni Muaz Medine'de olsun, Mekke'de olsun, Peygamber gece nerede yatıyorsa gece uyumadı. Çadırlarının etrafında gezindi. Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ı korumaktan geri kalmadı. Ve koruyucusu oldu, muhafızı oldu. Bakınız Musab İbni Umeyr'in daveti Sa'd İbni Muaz gibi seçkin bir komutanı, önder bir güzel sahabeyi kazandırdı. O halde değerli kardeşlerim, değerli dostlarım, bize düşen sorumluluk nedir? Bize düşen davettir, tebliğdir. Çevreniz karanlığın, şirkin içerisindedir. Komşularınız, akrabalarınız, arkadaşlarınız, sevdikleriniz karanlığa mahkum, İslam'dan uzak yaşıyorlar. Dini unutmuşlar, namazı terk etmişler. Biz onlara davet götürmeliyiz. Musab İbni Umeyr gibi davetçi olmalıyız. Allah Musab İbni Umeyr'den razı olsun. Esad bin Zurare'den razı olsun. Allah bütün sahabilerinden razı olsun. Bu dini omuzlayan ve davet eden bütün müminlerden ve cihad eden bütün mücahitlerden razı olsun kardeşlerim.
Allah sizi ve sevdiklerinizi bu yolda, bu uğurda başarılı kılsın, diniden ayırmasın, kitabı ve sünneti gözünüzün pınarı, aklınızın ruhu eylesin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruka ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
أقبل شهر.